Ayşe yavrum, dostları dinle bak, senin için istek verdim anam. Yerim seni yavrum benim.
Hüsnü kaç kere dedim bırak peşimi artık diye ya, yeter artık ya.
Bak aşkım sana şiir yazdım, dinle bak anam benim. Ayağımıza yetmez Ulu Cami minayesi, bize ancak ayırır Bakırköy tımarhanesi. Sevgilim ben seni inek gibi sevdim, sen de bu sevgiyi katır gibi teptin. Sevgilim aşkınla başım belada, seni taşırken uyumuşum elada.
Ya öyle mi Hüsamettin, bak dinle o zaman, bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin, yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yumyuk görsün gözlerin.
Bak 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 bak, kapatma telefonu, kapatma kızım, bak kaçırayım seni, Allah'ına kitaba kaçırayım seni. Ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü aya edemedik bizi ya. Bak paya desen paya babamda çok, paya desen kullanan yok. Oho nedir bu başımızı? Aç aç anne dostları aç. Ayşe yavrum, dostları dinle bak, senin için istek verdim anam. Yerim seni yavrum benim.
Hüsnü kaç kere dedim bırak peşimi artık diye ya, yeter artık ya.
Bak aşkım sana şiir yazdım, dinle bak anam benim. Ayağımıza yetmez Ulu Cami minayesi, bize ancak ayırır Bakırköy tımarhanesi. Sevgilim ben seni inek gibi sevdim, sen de bu sevgiyi katır gibi teptin. Sevgilim aşkınla başım belada, seni taşırken uyumuşum elada.
Ya öyle mi Hüsamettin, bak dinle o zaman, bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin, yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yumyuk görsün gözlerin.
Bak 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 bak, kapatma telefonu, kapatma kızım, bak kaçırayım seni, Allah'ına kitaba kaçırayım seni. Ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü aya edemedik bizi ya. Bak paya desen paya babamda çok, paya desen kullanan yok.